Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda iki teğetin belirttiği dış açı ile e, gördüğü yayın toplamının yüz seksen derece olduğunu, bütünler olduklarını, ayrıca e, merkezden geçen bir doğru parçası ve teğetin belirttiği açı ile gördüğü yayın toplamında doksan derece olduğunu ispatlayacağız. Teğet noktalarını birleştiriyorum. Birleştirdiğimde şurada bir teğet kiriş açı var. Dikkat ederseniz bu teğet kiriş açının gördüğü yay beta. Dolayısıyla daha önce ispatladığımız üzere bu açının ölçüsü beta bölü iki olur. Aynen burada da bir teğet kiriş açı var. Bu da beta bölü iki olur. Dolayısıyla burası ikizkenar olur. Onu da görmüş olduk. Üçgenin açılarını toplarsak beta bölü iki artı beta bölü iki artı alfa yüz seksen derece olacağı için beta artı alfa yüz seksen derece olur. Böylelikle ispatımızı yaptık. Diğerine geçelim. Burada da yine teğetle merkezi birleştirirsem doksan derece olacağını zaten ispatlamıştık. O halde şu merkez açı beta yayını gördüğü için aynen beta'ya eşittir. Ve yine üçgenin açılarından alfa artı beta artı doksan derece yüz seksen derece olacak. Alfa artı beta eşittir doksan derece olarak ispatı tamamlamış oluruz.